Geçen videomuzda şarapların dinlendirilmesi ve eskimesiyle ilgili bir çalışma yaptık. Şaraplar acaba eskiyebilir mi? Eğer eskime kabiliyetine sahip üzümlerden yapıldıysa, yani güçlü üzümlerden yapıldıysa meşe fıçılarını aldık. Yok, birkaç sene içerisinde tüketilecekse bunları da çelik tanklara aldık dinlendirmeye. Fakat meşe fıçıları aldıklarımız ya 3 ay içerisinde, belki 6 ay içerisinde, belki bir sene içerisinde şişelere transfer ediyoruz. Büzüldükten sonra şişelere transfer ediyoruz. Çünkü gerçek eskime yeri şişe olduğunu söylemiştim. Şişelere etiketler basılmaz. Sadece mahzende notlar alınır tarihiyle ilgili. Çünkü kontrol edeceğiz. Peki ne kadar acaba kalacak bu şişelerde? Orada eskimeyi nasıl yapacak? Çok fazla tutmazlar. Ancak bazı bölgelerde, bazı sistemler altında, ki bunu söz veriyorum çok net göreceğiz. Belki de şarabın en gizemli taraflarından bir tanesidir bu. Fransa'daki sistemler, İtalya'daki, İspanya'daki sistemler ne kadar kaldıysa etiketin üzerine belirtmek zorundalar terimlerle. O terim oraya aittir. Arkadaşlar, yeni bir konuya geçmeden önce tam da eskime sırasında başlayan bir olayı size anlatmak istiyorum. Çünkü bu çok soruluyor bana ve karıştırılıyor. Bu aroma ve buke. Şarabın aroması ya da bukesi çok karıştırılıyor. Şimdi bu aroma nedir? Aroma üzümün fermentasyon sırasında kabuğundan gelen, üzümün de karakterini yansıtan bazı koku maddelerinin şaraba geçmesidir. Tamam, buraya kadar birinci bir tanımlama. İkinci bir tanımlama daha var. Daha doğrusu ikinci bir olay daha var bunun katkısında bulunan. Bu katkı fermentasyon sırasında levürlerin de yardımıyla oluşan güzel aromalardır. Şimdi ikinciye bakalım. Bu ikincisi zamanla kendisini bukeye bırakacaktır. Şimdi bukeye bırakacak da bu buke nasıl oluşuyor? Demek ki buke eskidikçe oluşuyor. Ancak bu eskime yapılan araştırmalara göre fıçı artı şişe dinlenmesiyle birlikte oluşuyor. Neden? Çünkü yine yapılan araştırmalara göre buke oldukça hassas, güzel kokulardır ve çiçeksidir. Yani bir önceki gibi her taraftan aldıkları kokuları yansıtmazlar. Ağırlık oradadır. O zaman bu güzel kokular oksidasyona karşı oldukça hassasmış. Oldukça hassas kokular.
Oksidasyon ne olduğunu bir öncekinde gördük. Eğer oksidasyona şarap maruz kalırsa size söyleyeyim, kesinlikle o şarapta buke ilerleme yapamaz. Kötü huylu kokular gelir. Evet, şimdi neymiş? Bir, aroma, gençken şaraba yansıyan kokular. Buke, eskidikçe oluşan kokular. Fıçıdan şişelere aldık ve şişelerde dinlenme yaptı. Ancak o arada bir işlem vardı. Yapılması gereken çok önemli bir işlem vardı. Bu işlem fıçıdan şişeye geçiş sırasında yaşlı şaraplar için geçerliydi. Bir de genç tüketilecek şaraplar vardı. Bunları da tanklara koymuştuk. Tanklardan şişeye geçiş sırasında, yani şu aşamada bu işlem yapılacaktı. Nedir bu işlem? Kupaj. Şimdi kupaja tam olarak girmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Şarap severlerin hem eğitimlerde hem konuşmalar sırasında çok fazla Fransızca terim kullandıklarını da gözlüyoruz. Güzel de bir şey, hoş da geliyor kulağa. Ancak bunu halk çoğu zaman anlayamıyor. Yani ne anlama geldiğini bilemiyorlar. Hemen hemen her terimin bir Türkçe karşılığı vardır. Ben de kullandım. Mesela kolajda kullandım ama kolajda bir Türkçe karşılığını bulamadığım için kullandım. İşte sepaj diyorlar, monosepaj diyorlar. Tek üzüm diyebiliriz bunlar için. Ya da <clears throat> şarabın üretildiği üzüm türü de diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili kupaj da bir Fransızca kökenli kelime olmasına karşın Türkçe'de çok fazla karşılığı olan bir kelime. Evlendirme deniyor, harmanlama deniyor. Fakat en çok hoşuma giden paçaldır. Çok eskiden beri paçal deniyor. Ben de harmancıyımdır, onu söyleyeyim. Harmanları çok severim. Çünkü harman birinin eksiği diğerine tamamlandığı zaman oluyor. Aynı şarap grupları içerisinde yapıldığı sürece iyidir. Bunu Fransa'da, İtalya'da ve dünyanın birçok ülkelerinde incelediğimizde daha net göreceğiz. Şimdi kupajın ya da paçalın, harmanlamanın asıl mantığı, biraz da tüketici tarafından bakalım. Tüketiciler bir şişe şarap alıyorlar. Bir bölgenin şarabını genellikle seçip alıyorlar. Çünkü çok hoşlarına gidiyor ve her sene aynı lezzeti bekliyorlar. Oysa ki bu doğaya aykırı bir şey. İklimler her sene aynı olmaz. Üzüm aynı derecede şeker vermez ya da asitler aynı derecede yüksekte kalmaz. Peki o zaman ne olacaktı? Evet, paçal bunun için çok çok önem taşıyordu. Monosepaj ya da sepaj ya da tek üzüm olursa ne olacaktı? Şimdi tek üzümde bir sorun var. O zaman tek üzüm bunu nasıl başaracak kupaj olmadan? Aslında yeni bir boyut getiriyorum.
Bu söyleme, yani harman, evlendirme, kupaj nasıl dersek diyelim, buna yeni bir boyut getiriyorum. Acaba siz tek üzümden de kupaj yapıldığını biliyor muydunuz? Göreceğiz. Paçal, harmanlama, kupaj, bunu daha net anlayabilmek için 3. videodaki bir presle ilgili bir slayta ihtiyacımız oldu. Tekrar o slaytı koyuyoruz. Şimdi orada dikkat edersiniz bir baskı uygulanıyordu beyaz üzüme. Bu baskı çok hafif bir baskıydı. Sanki ayakla ezer gibiydi. Çekirdekler kırılmıyordu. Kabuk da ezilmiyordu. Ve bir şıra akıyordu ki oldukça kaliteli bir şıraydı. Yani birinci şarapların, kalite şarapların yapılacağı bir şıraydı bu. Fakat yine de fazlasıyla şıra kaldı makinede, preste, cibre içerisinde. Cibreye tekrar bir baskı uyguladık. Uygulanan bu baskı sonucunda çekirdekler kırıldı, kabuklar ezildi, ikinci bir şıra çıktı. Bu şıra birinci şıra kadar şekerli değil, kaliteli değil, ancak ekstrak maddelerce, kuru maddelerce zengin. Çünkü tanen, asitler hep bu tarafta var. Firmalara bağlı olarak biraz daha baskıyı kuvvetlendirirsek üçüncü şırayı da alırız. Artık üçüncü şıra hangi amaçla kullanılıyor onu bilemem. Ancak 1 ve 2, eğer 3 de varsa hepsi ayrı ayrı değerlendirilecek. Yani fermentasyon da ayrı yapılacak, aktarmalar da. Paçal yapılmak istenen şaraplar öyle gelişigüzel birbirleriyle karıştırılmaz. Şarapların alkol ve asit miktarları göz önünde tutularak uygun oranda karışım yapılır. Hatta çok ülkede karıştırılacak şaraplar da izin verilen şaraplar arasından seçilmek zorundadır. Bunu biraz daha açmak için size 5 amaçlı bir çizelge yaptım. Yani bunlar nasıl yapılabilir? Bunlar aslında formüllü. Örneğin, alkolü az bir şarabın alkolünü yükseltmek için yüksek bir alkollü şarapla kupaj yapma. Yani 8 derecelik alkollü bir şarabımız var, 1500 litre. 10 litreye çıkartmak için 13 derecelik alkollü şaraptan ne kadar katmalı? Formülüne bakıyoruz ve 1000 litre katarsak tutturabiliyoruz. İkincisi ise alkol dereceleri farklı iki tane şarap var. Bunları karıştırarak kaç derecelik bir şarap elde edilebilir? Örneğin 11 ve 16 derecelik iki şaraptan ne kadar karıştırırsak 13 derecelik şarap yaparız, uygun bir dereceye getiririz. 900 litre 11'den, pardon 600 litre 11'den 900 litrede 16 derecelikten alırsak bu işi başarıyoruz.
Bunların dışında 3 tane daha amaç var. Aslında daha fazla var da sadece örnekleme için bunlar. Üçüncüyü söyleyeyim. Alkolü az bir şarap katarak bir şarabın alkol derecesini düşürmek istersek. Yani elimizde 15 litre oldukça yüksek rakamlı bir şarap var. Alkol derecesi oldukça yüksek. Buna 12'ye düşürmek istiyoruz. Bir de elimizde 10 derecelik şarap var. Bunlar ne kadar katmalı? Bunun da formülü ayrı. Dördüncüsü, alkol dereceleri farklı iki veya daha fazla şarabın kupajı halinde alkol derecesi nasıl hesaplanacak? Yine çok teferruatlı bir şey. 10 derecelik 900 litre var. 13 derecelik 1400 ve 12 derecelik 600. Sanki böyle bizim o beyaz şarapta yaptığımız gibi birinci şıradan alınan şarap, ikinci şıradan alınan şarap, üçüncü şıradan alınan şarap. Bakın çok da güzel bir örnek. Beşincisi de ona çok uygun. Çünkü asitler çok değişken olduğu için asidi az bir şarap ile asiti daha fazla olan şaraplar birbirine kupajı yapılarak belli bir asit oranına sahip şarap elde etmek için neler yapılır diye. Örneğin 4.8 asit olan bir şarabı 8.5 asit olan bir şarap ile ne kadar katarsak acaba %6 asiti yakalarız. 600 litrelik yalnız yüzde asit yapılır. Bu da çok zor bir formül. Yalnız bunların formülleri buraya almadım. Artık o da kitapta var. Ancak bir kupajın, bir paçalın asıl amacının ne olduğu ve nasıl yapıldığını gördünüz.
Bu örnek verdiğim rakamlara, şarabın derecelerine çok fazla takılmayın. Çünkü ben de biliyorum 8 derecelik bir şarabın olmayacağını ya da 16 derecelik bir şarabın da olmayacağını, dışarıdan alkol katılmamışsa eğer. Sadece formülleri hazırlarken birbirine uyum sağlasın diye, daha iyi anlaşılsın diye bu tip yüksek ve çok düşük dereceli şaraplara girdim. Bu arada bütün videoların gidişatı, gidiş şekli şarabın da üretimiyle orantılıdır. Yani aralardan çok fazla çekip almadım. Önümüzdeki videoda da filtre olaylarını göstereceğim. Filtrasyonlar nedir, nasıl yapılıyor? Eğer zaman kalırsa mantarlama. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı ve beğen yapmayı, izlemeyi lütfen unutmayın.